Hepinize merhabalar. Bugün kart açılımı yapıyoruz. Ee, evet, az önce şunlar çıktı. Okan Buyur Buruk çıktı. Bir de bu çıktı. Adını bilmiyorum. Adı yazıyor. Yok. Evet. Ben direkt şöyle uğraş. Yani Türk çıktı bir tane. Gomis çıktı ya. Çıka çıka Gomis mi çıktı? Firmino çıktı. Gomis Fransalı. Aa, ilk defa bir Galatasaraylı değilim ama Gomis'in Fransalı olduğunu ilk defa görüyorum. Ben onu şeyli falan sanıyorum. Arap maraptır diye. Robert Lewandowski ile Silver çıktı. Allah Allah. Böyle açıkmış. Çok garip. Açılmıyor, açılmıyor. Açılmıyor. Şurası. Ha. Haaland'la Mbappe çıktı. Haaland, Mbappe. Parayı, kim para için kariyerini sattı ki yeni Mbappe. Aslında Haaland'ı daha çok seviyorum da Mbappe'yi de seviyorum. Mbappe en sevdiğim altıncı oyuncu. Messi'yi çok sevmiyorum. Yani yedinci falan olur yani. <laughs> Hadi Neymar gel. Neymar ya da Messi. Jorge Jesus mu? Jorge Jesus çıktı. Jorge Jesus. Vlahovic. Jorge Jesus çıktı. Fenerbahçe'nin teknik direktörü. Okan Büyük Buruk'tu Galatasaray'ın, Beşiktaş'ınki Şenol Güneş. Weghorst çıktı. Weghorst çıktı. Weghorst. Bir de Vieira. Hızlı hızlı açalım şunları.
Benzema çıktı. Benzema. Öf. Sterling. Sterling Benzema. Öf. İyi. Hem de bayağı iyi. Kaan demişti zaten. Ee, bütün e, kartlardan iyi çıkıyor dedi. Hmm. Hmm. Messi. Di Maria. Şenol Güneş geldi. Şenol Güneş kaleciymiş. Şenol Güneş, Di Maria. Üç büyüğün üçünün de oyun teknik direktörlerini çıkacak. Bruno Fernandes, Kodu. Kamerun'un Kodu çıktı. Bruno Fernandes. Uy, Pele çıktı. Pele çıktı. Pele. Bir de Valencia. Öf. Yakıyor ha kartlar. Yani ben böyle güzel kart açılımı görmemiştim. Şimdi bir de Ronaldo gelir. Son dört kaldı. İnşallah. Hadi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Yine aynı çıktı. Levias. Yine Lukaku. Okan Buruk'la Frimpong çıktı. Aynı. Hep aynı gelmeyeceksin değil mi? Yine aynı gel. Aynı değil değil mi? Şaka. Hadi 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 hadi. Çıkmıyor. Çık. Mbappe ile Valencia çıktı. Mbappe. Şuradan üç, iki Mbappe oldu. Okan Buruk son kartımız. Hadi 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 ve ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? İlk önce siz bakın. Neymar. Batshuayi. Neymar geldi. Üf. Neymar. En sevdiği. Eee para kunu bayna nu bayla vala Popozan popozanuşa popozanuşa popozanuşa. Hey hey barakunu bayra nu bayra popozan popozanuşa. Neyse görüşürüz. Bye bye.